Beni hayata bağlayan tek şey seni bir daha görebilmek umudu. O umuda tutunarak yaşıyorum oğlum. Ve babana tabii. Ve kardeşine. Baban hayatımızı devam ettirebilmemiz için çok çabalıyor Selim. O olmasaydı hayatta kalamazdım. Çünkü senin baban Fatih Şekercizade böyle bir adamdır. Sevdiklerinden, ailesinden asla vazgeçmez.
Zeynep, hayatım ne yapıyorsun?
Uyuyamadım aşkım.
Ama hayatım yani gece gece tek başına ini var, cini var, gece geleni var.
Fatih benim artık dayanamıyorum, içim acıyor. Ya belli etmeyeyim diyorum. Ama bu üzüntüm, telaşım hep korkumdan üstün geliyor.
Aşkım bak.
Fatih'ciğim tamam. Bana artık böyle şeyler söylemene hiç gerek yok. Her seferinde çocuk avutur gibi beni avutmana da gerek yok. Zaten bütün umut dolu cümlelerini bitirdim ben, tükettim. Ama merak etme, umudumu yitirmedim ben. Varlığın yetiyor bana. İşte ben sadece çocuğumu çok özledim, dayanamıyorum.
Oy oy Zeynep'im. Elif su. Elif suyu nasıl göresledim bir bilsen. Ha bu burnumun direkleri nasıl sızlayı bir bilsen. Allah hiçbir anayı babayı evladından ayırmaz. Ne diyeceksin kızım? Ha bunlar da evlat, dayanacağız. Başka çare yok yavrum. Ama içim yanay. Neyse.
Siz ikiniz de öyle güzel, öyle korkusuz annelersiniz ki en kısa zamanda da çocuklarınıza kavuşacaksınız. Merak etmeyin.
İnşallah Fatih'im, inşallah. Allah büyüktür. İnşallah duyar sesimizi, görür.
Amin.
Sakın arkanızı dönmeyin Ses etmeyin.
Ne oldu?
Ben orada bir şey görüyorum.
Ne görüyorsun hala? Ya, yaratık mı, canavar mı, hayvan mı ne?
Tövbe estağfurullah. Kara kuru bir şey.
Ama dur dur durun. Hala sen öyle kal. Yavaş yavaş arkamızı döneceğiz, tamam mı? Çok pozisyonumuzu koruyarak.
Sessiz olun, sessiz.
O ne be?
Tövbe bismillah, o ne?
Fatih, bu gece gelip yiyeceklerimizi çalan.
Tamam tamam, ses son.
Fatih, ben gidiyorum.
Hala ne yapıyorsun ya, saldıracak.
Ula Fatih, çoluğumun çocuğumun rızkını ha bu pise mi yedireceğim?
Bağırıp çağrışalım, diğerleri de uyansın, bize yardım ederler.
O zaman da daha kötü saldırır direkt üstümüze.
Ben gidiyorum.
Ya hala.
Zor bulduk o yiyecekleri zaten. Bir de bu pise mi yedireyim?
Fatih gel biz de gidelim halamın yanına.
Halan gidiyor işte.
Hayatım ben de korkuyorum ama yani halamı burada tek başına bırakalım. Kadıncağız başına nasıl halletsin?
Allah! Bismillah! Zıkkım yiyesin! Zıkkım ye! Seni hırsız! Yakaladım onu!
Ne oluyor? Ne oluyor? Bu kim ya?
Gece gelen, gece gelen bu işte.
Kim bu ya? Hırsız.
Bu Hırsız bu koyu da mı çaldı?
Gece gelen mi?
Nerede bu konu? Nerede?
Seni hırsız köpek seni!
Dur görelim şunun yüzünü de. İyi.
Ah!
Lan bu bizim çalan korsan
değil mi? Ha bu korsan.
Ta kendisi.
Nerede bileziklerim? Nerede küpelerim?
Ya bak senin bana aldığın kolyeyi çalmıştı bu.
Su.
Ne var lan? Ne diyorsun hırsız herif?
Su. Su. Su.
Zıkkım iç, hırsız seni.
Kardeş, lütfen bir yudum su ver. Lütfen.
Oldu canım, başka? Ulan siz bizim her şeyimizi çalarken iyi miydi?
Ben size zarar vermedim. Sadece hayatta kalmak için biraz yedim. Lütfen.
Ulan. Al bakalım al. İnsanlık bizde kalsın.
Mustafa! Ne yapıyorsun sen? Esiri mi besliyorsun?
Fatih Bey vallahi çok yalvardı. Acıdım köpeğe.
O biz, biz onu acıdık da ne yaptı bize, unuttun galiba.
Haklısınız efendim.
Anlat bakalım.
Ne anlatayım yenge?
Ne demek ne anlatayım? Nasıl geldin buraya onu anlat.
Sizin gemiyi aldığımız gece bir fırtına çıktı.
Lan oğlum onu biliyoruz zaten. Bu kadar adam senin yüzünden dışarıda yattı.
Tamam Orhan bir sus. Kesmeyin anlatsın. Ee?
Fırtınada geminin kontrolünü kaybettik. Bu adaya çakıldık.
Nerede gemi?
Adanın diğer ucunda.
Yalan konuşma lan. Bizim kaptan bütün adayı tavaf etti. Öyle bir şey görürdü o zaman.
Vallahi billahi orada. Çakıldığımız yerde duruyor, yemin ederim.
Ulan madem öyle senin burada ne işin var ha?
Çünkü orada bir şey var. Bütün arkadaşlarımı öldürdü. Geriye dönemedim de korkudan.
Yani bizim yiyecekleri çalarak yaşadın öyle mi?
Evet abi.
Haram zıkkım olsun.
Sağ ol abi.
Gece gelen de sendin yani.
Evet yenge.
Yavrum, buralarda sen böyle fakir, sarışın, topal bir kadın gördün mü?
Anlamadım.
Mukaddes Şekercizade sana buralarda sarışın, topal, fakir bir kadın gördün mü onu sordu. Cevap ver lan!
Görmedim.
Ver söyle lan!
Başkanınız olarak acil bir toplantı talep ediyorum. Buyurun. Bence yalan söylüyor.
Doğru söylüyor.
Bırak neyi doğru söylüyor? Yok düşürmüş de öldürmüş de bırak Allah aşkına ya.
Allah Allah, yalan söylüyorsa adamın ne işi var burada?
Ulan bunu denize atmışlardır gemiden be.
O da bizi tuzağa düşürmeye çalışıyor.
Ya bakınız küçücük bir ihtimal dahi olsa bunu bizim değerlendirmemiz gerekmiyor mu?
Evet, kurtuluşumuz olabilir.
Ee, geminin tesisini çalıştırabilir miyiz peki?
Mete yapar.
Ben yapabilirim.
Ya arkadaşlar daha gemi var mı yok mu onu bile bilmeyiz ki.
Ya varsa? Var.
En azından gidip bakalım da. Oradadır belki.
Ay inşallah ya.
Ya gitmemiz lazım diyorum. Tek kurtuluş.
Hayır ben şöyle
Hayallerinizi yıkmak istemiyorum ama bence bu herif yalan söylüyor. Çünkü geminin orada olduğunu söyledi. Gemi hala oradaysa radardan şu ana kadar bulunmuş olması gerekiyordu. Ve birinin burada bizi arıyor olması gerekiyordu. Kimse gelmediğine göre.
Soralım mı başkanım?
Ay bir denize giremedim.
Yalan söylediğine karar verdik.
Yenge vallahi billahi doğru söylüyorum.
Salak salak konuşma lan. Öyle bir şey olsaydı diğer gemiler radardan görürlerdi, bizi kurtarmaya gelirlerdi.
Abicim biz bu gemiyi çaldığımız gibi bulamasınlar diye bütün radarını, iletişim sistemlerini attık. Hatta fırtınada karaya oturmamak için bütün yiyecekleri, depoları, her şeyi boşalttık biz orada. O gemiyi asla kimse bulamaz.
İyi bok yediniz.
Sağ ol abi.
Toplantı.
Ben hala yalan söylediğini düşünüyorum.
Ben şu an inandım.
Ben, ben gene de gemiye gidip bakmaktan yanayım.
Ya peki şu insanları öldüren şeyle ilgili ne yapacağız?
O yalan olabilir.
Gidelim.
Olmaz.
Bu gemi bizim son şansımız olabilir.
Hayali bir gemi.
Ya kimse gelmeyecekse ben kendim gider bakarım ya.
Olmaz. Reis babam çok tehlikeli.
Susun! Susun! Başkanınız olarak kararımızı söylüyorum. Gitmiyoruz.
Ama Zeynep bak yani...
Hayatım...
Aması maması yok. Lider olarak beni seçmediniz mi? Hepimiz oy vermedik mi? Tamam o zaman benim kararım geçerlidir. Gitmiyoruz.
Ya ablacığım tamam biz seni lider seçtik ama böyle kararların oylamaya alınması gerekiyor.
İlk kez Orhan'a katılıyorum, haklı.
Durdun durdun finali mi bekledin? Tamam diyelim ki Orhan haklı. Ben haksızım. O zaman şimdi lideriniz olarak değil, senin karın, senin kızın, senin ablan ve hepinizin de sevdiği bir dostu olarak söylüyorum.
Evet.
O gemiyi aramaya gitmiyoruz. Ben bir kişinin daha canını tehlikeye atamam.
Zeynep tamam ama...
Fatih tamam ama falan yok. Ben eminim. Bir gemi gelip bizi bulacak. Kurtulacağız. Ama o gemi bu gemi değil. Ben bir kere bir hırsıza inandım. Çalınan şeyler arabammış, çantammış, telefonummuş önemli değil. Ama şimdi bu hırsıza inanırsak ve bizi tuzağa düşürürse kaybedeceğim şeyler içinizden birinin hayatı olabilir. Bu düşünce beni delirtiyor. Ben yapamam bunu. Dayanamam buna. Var mı itirazı olan? Güzel. O halde gitmiyoruz.
Kız denize gidelim, yürü yürü.
Girelim Mukaddes Hanım.
Ya o gemi orada gerçekten duruyorsa?
Yani duruyorsa da bile Selin ne yapacağız? Ellerimizle hiçbir alet edevat olmadan gemi mi tamir edeceğiz?
Hayır ama en azından içinde işimize yarayacak bir şeyler bulduk.
Vallahi ben o adama inanmıyorum. İnansam bile kimsenin canını tehlikeye atmak istemiyorum.
Ben de aynı Zeynep gibi düşünüyorum da. O herifi hiç gözüm tutmay. Neuzubillah yam yam gibi bir şey. Tövbe estağfurullah.
Aman yam yam mam yam. Yerim vallahi ben onun tatlı niyetini ha.
<clears throat> Ya Zeynep yavrum, sen değil miydin bu adadan kurtulmak için gerekirse her şeyi yaparım diyen?
Evet Dilber abla ama bunun için de ailemi ve sevdiklerimi kaybetmek yok.
E, tamam da Zeynep'im e, minnacık bir umut daha olsa e, gidip bakmamız gerekmiyor mu? Çürüyüp gideceğiz mi burada ya? Ben daha muradıma eremedim.
Şaziment senin muradın bir ol değil miydi? Erdin işte.
Ha erdi erdi. Hala konuşuyorsun Şaziment ya.
Aa, tabii sen evlendin rahatsın. Tokaçın halinden ne anlar?
Ne diyorsun sen kız gerizekalı? Ne biçim konuşuyorsun sen?
E ne dedim ben mamişkom? Kötü bir şey mi dedim ya? Ben evlenmek istiyorum. Hakkım değil mi?
Ya benim?
Ya benim?
Uy! Amma koca meraklısı çıktı ha bu kızlar.
Ne yapalım Yadigar ablam? Ha? Turşumuzu mu kuracağınız? Ha? Evlenmeden göçüp gidelim mi bu dünyadan?
Allah korusun kız deme öyle deme.
Kızlar eğer sizin böyle bir derdiniz varsa başkanınız olarak buna bir çözüm bulmak benim görevim.
Ne yapacağız? Adada nikah memuru mu bulacağız?
Kızım ne nikah memuru? Ne çabuk unuttunuz. Benim babam kaptan. Size kaptan nikah kıyabilir burada.
Ha, doğru.
E, burada evlenebiliriz o zaman.
Aynen öyle.
Hey, büyüksün Zeynep Başkan.
Yani Dilber abla, Günay, hani Şaziment'le Fadik evlenebilir de sizin için ne yapabilirim bilmiyorum.
Ya kızım amma koca meraklısıymışsınız ya.
Ya anne ne alakası var?
Yani Şazi var ya tutturdun ıssız adada kocaya varacağım diye ha.
O ne be?
Ay üzülmeyin kızlar ya. Daha Kamil'i, Cevat'ı, Mustafa'sı boş.
Ee, ben karar verdim, evleniyorum.
Yalnız Şaziment, evlenmek için önce evlenme teklifi alman gerekiyor biliyorsun değil mi?
Hay sevgili Fadik'ciğim, sen hiç merak etme, o iş bende.
Ben bir çişe gideyim. Ah.
Aa! Aa! Zeynep'im. Aa! Ne oldu kızım?
Zeynep. Anam. Aa!
Bir şey mi var?
Ne oldu? Bir oldu. Oh, yok yok bir yokladı. Ama gaz falan herhalde bir şey değil. Oy, bismillah. Of. Of.
Ulan bana bak. Doğru söyle yoksa seni köpek balıklarına atarım ha.
Sana bir kere acıdık, bir daha acımayız.
Lan sen bizi salak mı sandın?
Abi vallahi billahi niye inanmıyorsunuz bana?
Niye güvenelim oğlum sana? Tanıyor muyuz sanki? Söyle bakalım şu ölen arkadaşlarına ne oldu?
Abi gemi karaya çakıldığında hep beraber dışarı çıktık.
Dışarı çıktığımızda ben etrafı kolaçan etmek için bunlardan biraz uzaklaştım. Sonra bir anda çığlık sesi gelmeye başladı. O çığlık sesinde arkamı dönüp baktığımda bunlar deli gibi ellerini kollarını sallayıp koşuşturuyorlardı etrafta. Sonra kütük gibi yere devrildiler. Uçan bir şeylerin gölgesini gördüm.
Bir dakika bir dakika. Uçan bir şey derken?
Abi bilmiyorum, tam görmedim işte, uçuyordu.
Ulan damat. Ha bu herif hikaye anlatmada seni geçti ha.
Sanki sen çok farklısın da reis baba.
Ya bana bak. Sen kuş gibi bir şeyden mi bahsediyorsun?
Abi görmedim diyorum ya. Yani sadece bir vızıltı duydum.
Bu böyle bir zehirli sinek falan olmasın?
Ya da bir tarafından uyduruyor.
Uyduruyor musun uşağım?
Gidip bakmamız gerekiyor.
Haklısınız Fatih Bey.
Ben de gidip bakmaktan yanayım.
Abi gitmeyin, hepiniz ölürsünüz.
Kes lan!
Sen de geliyorsun koçum.
Enişte ablam ne olacak? Yani sonuçta lider yani dedi gitmeyin falan dedi.
Sen hiç isyan diye bir şey duymadın mı Orhan? Freedom.
Evet. Abla! Ne oluyor lan?
Elimiz yanında kalsın.
O iş bende.
Su getirin çabuk! Su getirin çabuk!
Hayatım neyin var? Halacığım ne yaptı? Ne yapayım hayatım söyle.
Yanımda dur.
Tamam bir çıkın, bir çıkın bunaltmayın.
Gel Fatih, gel kız. Gel. Ay, ay.
Hayatım ver elini. Tamam derin derin nefes al.
Alamıyorum.
Alırsın hayatım bak başka şeyler düşünmeye çalış. Hadi ne olur. Tamam hayatım derin derin nefes al. Hadi tut elini. Tamam bir. Hadi Zeynep. Her şeyi atlattık bunu da atlatacağız. Ne olur hadi. Zeynep. Hayatım. Tamam bir şey olmayacak hayatım. Derin derin nefes al. Başka şeyler düşünmeye çalış ne olur. Hadi hayatım. Evet. Allah'ım şükürler olsun.
Uf, tamam geçti.
İyi misin?
İyiyim aşkım geçti korkma.
Zeynep, iyi misin? Halasının kuzusu.
İyiyim iyiyim. Fatih gelince iyi oldum.
Uy, aslan Fatih'im. Bir şey olursa ben ha oraya... İşte haydi dağılın, dağılın.
Ha iyi, ben denize gidiyorum.
Hadi.
Aşkım bunlar olacak. Korkma, tamam mı?
Ben çok
Fatih, normal bunlar. Doğum yaklaşıyor, çok normal.
Zeynep, o yüzden işte izin ver. Gidip o gemiyi bulayım.
Fatih, sen bir şey aramaya bile yanımdan gittiğin zaman ben neler çekiyorum, senin haberin var mı?
Dur. Sen de böyle acılar içinde kıvranırken. Yani ben birinin gelip bizi kurtarmasını beklemeyeceğim. Gidip bulacağım o gemiyi.
Fatih, sana bir şey olacak diye çok korkuyorum.
Ben de sana bir şey olacak diye. Gidip o gemiyi bulacağım, tamam.
Haklısınız. Bizim durumumuzda bir insanın yani en ufak bir şey olsa bile, bir yalan bile bir umut ışığı olabiliyor. Ve bu umut ışığını takip etmemiz gerekiyor.
Yani?
Yani ablacığım, eli silah tutan herkesi gemiyi aramakla görevlendiriyorum.
Aferin başkan. Bak iyi karar verdin işte.
Ama baba, sen de gitmek zorundasın. Gemiden sen anlıyorsun.
Ya gideriz tabii ya babacığım ya. Niye gitmeyecekmişim ben?
Ayol bir dakika, şimdi ben anlamadım yani. Bütün erkekler gidecekse aa, bizi kim koruyacak?
Ah aşk olsun Mukaddes Hanım. Bir kadın olarak kendinizi bir erkeğin korumasına muhtaç hissetmenizi çok kınadım. O neydi kız?
Ay sen bir sus Allah aşkına ya. İyice başımıza feminist kesildin öp.
Ben burada kalırım. Karım bir erkeğin korumasına ihtiyaç duymasa da.
Esas ben kalırım da bu grubun nöbetçisi benimdir.
Tamam da şu öldüren sinekleri ne yapacağız?
Ya bir de o var tabii.
Şimdi arkadaşlar ben bir filmde izlemiştim.
Hah kankam, sinema aşkın şu an işe yaradı.
Heh, teşekkür ederim. Şimdi ben filmde şöyle bir şey görmüştüm. Ağaç reçinesiyle böyle çamuru karıştırıyorlardı. Vücutlarına sürüyorlardı ve buna hiçbir haşere dayanamıyordu yani.
Şş, bana bak gözlüklü. Sen bayağı zeki, bayağı dahi bir şeysin ya. Aferin. Senin zekanla benimkinin yakışıklılığını ve karizmasını birleştirdiğin zaman manyak bir combination çıkıyor ya. Hadi aile olalım.
Ya kızım niye öyle konuşup milleti bize güldürüyorsun ya?
Ya şey yapma mamişko. Ahem. Ee, Zeynepciğim, hani biz e, bir konu konuşmuştuk. E, efendime söyleyeyim, acaba şu an o konuyu oturumda dile mi getirsen?
Ne konuştuk ben hatırlamıyorum.
Hayatım, hani sabah biraz konuşmuştuk yani şu bizim konu.
Fadik'len Mete, benle bir ol, aşk, sevgi, tutku, çoluk çocuk ha?
Birol, ne diyor oğlum bu bir tercüme?
Vallahi bu sefer ben de anlamadım.
Aman ne diyecek? Evde kalmış kızın çığlığı sahnesini oynuyor.
Tamam tamam durun. Ee, babacığım senden bir ricam olacak. Ee, bu göreve gitmeden önce Şaziment'le Fadik'in nikahını kıyabilir misin?
Uy.
Hayırdır Şaziment, ne nikahı bu?
Ha, senle benim nikahım.
Nasıl yani? Ben sana evlenme teklifi bile etmedim henüz.
Ya Birolcuğum, e, ne gerek var şimdi böyle gereksiz e, formaliteleri skip ad yapalım. Ben sana evet diyorum, evet, evet, evet. Şevket Reis'im hadi kıyın bizim nikahları, hadi.
Şimdi mi?
Yok yok yarın.
Ha.
<laughs> Ne diyeceğim, tamam diyeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.